Efendim bugün Çandarlı'dayız. Arkadaşlar Çandarlılar, Çandarlı milattan önce dört bin yıllarına kadar geçmişi gittiği iddia edilen ve bir zamanlar Amazon kadınları tarafından e, hükmedildiği tarih kaynaklarında belirtilen bir bölge. Özellikle Bergama ile beraber e, bu bölgeden Bizansların bin üç yüz bin üç yüz iki yıllarından ayrılmasından sonra tamamen o zamanın e, Osmanlı Saruhanoğulları, daha doğrusu beyliğiyle bunlar daha sonra Osmanlı'ya katılıyor. Ee, bu Roma hakimiyetinden çıkıp e, daha sonraki Anadolu medeniyetlerinin hakimiyetine tekrardan giriyor. Yerli halkların daha önce Hititlerin, özellikle İyonların, Lidyalıların e, gibi birçok e, Anadolu'da medeniyet kuran medeniyetlerin de yönetiminde kalmış bir bölge e, Çandarlı. E, Çandarlı'nın şu anda ben antik kalesinde geziyorum arkadaşlar. E, çok güzel sahil plajları olan küçük şirin bir kent, bir sahil kenti aslında şu anda. Turizme yaz aylarında da hizmet etmektedir. Öyle diyelim. Öyle zaten.
Sana kalbimi verdim gitti, al senin olsun, tepe tepe kullan. Hadi durma, gör beni, der beni, sev beni yakışıklı. Sana kalbimi verdim gitti, al senin olsun, tepe tepe kullan. Hadi durma, gör beni, der beni, sev beni yakışıklı.
Arkadaşlar burası Çandarlı. Çandarlı Kalesi'nin burçlarındayız şu anda.
Memleketime çoktan bahar gelmişti. Başakları şimdiden göğe ermişti. Dağlarını gelincik basmıştı. Yer gök ve yürek çiçek açmıştır. Kirazlar olmadan tez vakitte asmanın sürgün veren dallarında seni pamuklara sarmalar sararım, ne bedel isterim ne hesap sorarım, ne sitemle güzel kalbini yorarım, sakınma tatlı dillerini. Seni pamuklara sarmalar sararım, ne bedel isterim ne hesap sorarım, ne sitemle güzel kalbini yorarım, sakınma tatlı dillerini.
L is for the way you look at me. O is for the only one I see.
Başakları şimdiden göğe ermiştir. Dağlarını gelincik basmıştır. Yer gök ve yürek çiçek açmıştır. Kirazlar olmadan tez vakitte asmanın sürgün veren dallarında, Nergis'in zerenin taç yapraklarında, seninle baharı kutlamaya geliyorum. Başımı al beni, götür kanatlarında bu gece, uçurup diyar diyar sev beni. Sevilmediğim kadar unuttur, yalnız yaşadım her gece öyle gel gör beni. Bulup karanlıklarda sar biraz, ki doğmasın sabahlar al sevgim. Hiç vermediğim kadar unuttur, yalnız yaşadım her gece öyle.
Demek ki biz uzağız. Ne sen ne de ben var. Azalırsa sevgimiz ikiden biri çıkar. Yaşananlar.